Arkadaşlar bugün <clears throat> Brawl Talk yeni bir açıklama yaptı. Daha doğrusu dün yaptı. Dün çekme fırsatım yoktu. Şimdi çekiyorum. Şimdi Brawl Talk'un attığı videoyu izleyeceğiz ama önce beğenirim. Ben daha önce izledim. Çok güzel bir e, sezon. Ama size söylemek istemiyorum. İzleyince göreceksiniz zaten. Alt yazıyı açtım. Geldi. Gidiyoruz.
And welcome to Brawl Talk.
Brawl Talk hoş geldin. Aa, bir dakika bir dakika. Bu yeni karakter mi? İyi, izlemiştim zaten dedim de ben şeyi izlemedim. Yeni karakter yerlerini falan izlemedim.
Happy Brawliversary, everyone! Brawl is completing three global years tomorrow.
Our end of the year
Bu arada arkadaşlar yılbaşına da az kaldı. Hepinizin yılbaşı şimdiden kutlu olsun. Belki bu, bu ay e, yılbaşı falan için video atabilirim ama bence büyük bir ihtimal atmayacağım arkadaşlar.
tradition is back, and with two more days of rewards.
Yıl
Open the game every day from tomorrow to December twenty-sixth and collect a free reward every
Arkadaşlar bugünden itibaren yirmi altı Aralık'a kadar ücretsiz hediyeler olacak. Eğer bugün Brawl Stars'a girmişsiniz eğer hemen bir mega kutu göreceksiniz orada. Ben yan hesabımdan açtım. E, Colette çıktı. İki hesabımda hiçbir şey çıkmadı. Üçüncü hesabımda Colette çıktı.
day.
You can get coins, boxes, exclusive pins, wildcard PowerPoints, and a free skin for Dynamike, which is
Altın savaş kutuları özel özel güçler. Abi bu kostüm ücretsiz verildi. Ücretsiz.
inspired by his first release in the
Yeni karakterler gelince bu kostüm ücretsiz.
beta of Brawl Stars.
We are also doing something on top of the gifts this year. During the celebration, you will get extra quests every day.
But be careful, both extra quests
Dikkat ekstra görev ödül ve hediye alır. Ha, ekstra görev. Çok güzel.
and the free rewards only last for twenty-four hours.
yirmi dört saat oyunda kalacak.
Oh, and look at the time. It's Brawlidays already.
Let's start with Grom, our new epic brawler, a security guard in the castle
Arkadaşlar şu karakterimiz, bir dakika hemen şöyle bir öne alabilsem. Heh, evet. Şu solda gördüğünüz karakteriniz destansı. Ve çok güzel. Atıcı değil ya.
brawler, a security guard in the castle in Star Park who is best friends with his walkie-talkie and terrified of kids.
Atıcı abi arkadaşlar. Oyunda sadece üç dört tane atıcı var.
Yep, so to hide his fear, he uses a happy-looking hoodie over his face.
Atıcı gelmesi çok iyi oldu.
He's a damage dealer who's throwing bombs that explode in four different directions when they touch the floor.
Tamam.
During the Brawlidays Challenge, which starts on December
Aa!
twenty-third. The format will be
Arkadaşlar bu maçı yaptığımızda eğer bitirebilirsek sonunda karakteri alabiliyor, alırız. Ama bitiremezsek karakteri alamayız. Sadece ödül alabiliriz.
similar to the previous challenge for Griff. three versus three game modes with retries.
If you don't unlock him in the challenge, he will become available in the shop and in boxes late December.
We can't have Brawlidays without our seasonal skins, right?
Exactly. This year we have for you
Yeni kostümler gelecek. Ben kostümleri gördüm. Hepsi çok tatlı. Rosa ile Nita hariç.
Ho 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 Bo, Gift Press Jackie, Slayer Griff, and
Hepsi yılbaşına göre tasarlanmış. Bazıları hariç.
Logma Spike.
The twenty twenty Brawlidays
Ben bu arada Spike çok beğendim. Spike. Aşırı güzel.
skins are also back, but not the skins from twenty nineteen.
The Brawlidays Pirates are now part of a different group of skins, the Pirates, and they will become part of a pirate event.
Okay, Brawlidays are over.
Clean up your holiday decorations and open up space for the Tiger Pit Arena.
This update will also include the next Brawl Pass season, the Year of the Tiger. It will all take place inside a video game, which is inside our video game. And everything related to this season will be a tribute to classic old fighting games.
New season, new brawler. Fang will be our next
Arkadaşlar yeni karakterimiz Kromatik. <clears throat> Bu sadece bir tane vuruyor. Yani El Primo gibi bir tane menzil vurduğunuzda arka arkaya iki üç tane vurmuyor. Sadece bir tane. Ama iç, e, ultisiyle birlikte bir takıma daldınız mı kocaman bir takımı öldürebiliyormuşuz. Yani e, kromatik karakter bence güzel değil. Ama ultisi güzel sadece. Kostümü hoş.
chromatic brawler coming with the new Brawl Pass season in January. He works at the local cinema in Star Park, but he's an aspiring actor, usually in lower budget martial art movies.
Fang is a melee brawler that can kick everyone in his way. Unlike El Primo, Rosa.
Way in the same direction of his attack. It doesn't do a lot of damage, but could be a good strategy to charge up his super. It also looks funny too.
His super is quite different though. He unleashes a powerful flying kick that if it hits an enemy,
Gördüğünüz oradan daldı. Ultisiyle daldı. Amber'la e, Dynamike'ı kesti. Sonra arkasından hemen şeyi kesti. Edgar'ı kesti. Çok güzel bir karakter. Ama atışları konusunda ben beğenmedim.
it will connect to another target if the target is within Fang's super range. This can happen up to four times in total. He could literally wipe a whole team with just one super if you play it right.
Each Rosa.
And here are our challengers: El Tigro, Orochi Edgar, Sway
Edgar'a çok yakışmış o kostüm. Ya aşırı güzel.
Master Barley, and Nyan Nita for the Power League skin.
Arkadaşlar bu arada yan hesabım altı bin kupa olan. Daha doğrusu önce beş binlik kastım, altı bin yaptım. Şu an elimden geldiğince kasacağım. on bin yapacağım. Ee, Stu'yu almam lazım. Çünkü bayağı bir az karakterim var. Daha ee, yeni bana Piper çıktı. Yani çok az karakterim var. Hemen Stu'yu almak zorundayım. Bu arada kutularımı da biriktiriyorum yeni karakterler için. En azından bir avantaj olur bana kazanmam için.
Not a challenger, but a cute one for Valentine's Day. El Corazon.
One note:
Yani ne oldu ha? Üstüne birkaç kalp çizmişler, çizdiniz, e, çizdiniz diye El Primo aşık El Primo mu oldu? Bir dakika.
Orochi Edgar, Sway Master Barley, and Nyan Nita for the Power League skin.
Bir dakika arkadaşlar.
Not a challenger, but a cute one for Valentine's Day. El
Heh. Aşık El Primo diyorlar. Alt yazıda okuyun. Üstüne biraz kalp çizdiniz diye aşık mı oldu?
Corazon.
One.
One in line, so each brawler equals an extra chance
To win the mode, you must
Arkadaşlar ben bu modu çok sevdim. Şöyle. Yani üç karakter seçiliyor ama üçünü de siz seçiyorsunuz. Yani öldünüz mü öbür karakterle devam ediyorsunuz. Öldünüz mü öbür karakterle devam ediyorsunuz. Çok güzel bir mod.
defeat all the brawlers
Bunun kalıcı olmasını istiyorum. Aşırı güzel bir mod.
from your opponent.
in the next round.
For now, this new game mode will be seasonal, but will be available throughout the next Brawl Pass season, starting in January.
Power League matches can now be played
Ha. Ee, zaten bu bitmesine az bir şey kaldı. Ocak ayında Brawl Stars sezon biliyorsunuz sıfırlanacak. <clears throat> Sıfırlandıktan sonra işte yeni karakterler geliyor. Şey oluyor. E, Brawl Stars sezonuna hani altmış gün falan ya, otuz güne düşürülecek tahminimce.
in friendly matches.
And as usual, we are getting lots of animated pins. Bigger shout out to Zeta Division, who are this year's world champions.
Thank you for another awesome year, and we see each other in two thousand twenty-two.
Don't forget to like and subscribe. Bye bye!
Bye bye.
And welcome to Brawl
Bu kadar mıydı ya?
Talk. <laughs> Okay, <laughs> but there's no... He's super... Uh, he's, <laughs> he's super...
Bu kadar mı?
Evet arkadaşlar, video genel olarak böyleydi. Beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye arkadaşlar.